Evet, kuşlar bir taraftan yemeye devam ediyorlar hurmalarımızı. Evet, dalında meyveniz olsun. Kuşlar onu her zaman için ziyaret edecektir. Boş verin. İnsanlar bazen yemeğe layık olmuyor bu meyveler ama bence kuşlarımız yesin ya. Şu güzelim cennet hurmasının dalları arasında gezen kuşlara bakın. Ve kaçıp gidiyorlar tabii ki insanların gürültüsünden, patırtısından. Şu anda da görüyorsunuz bir serçe kuşumuz karnını doyurdu ve birazdan da o da burayı terk edecek. Yesinler, helal hoş olsun. Dünya sadece bizim değil, onların da dünyası. Hep birlikte bu dünyayı paylaşıyoruz. Ve de yiyip içip afiyet olsun çekip gidecekler. Biz de öyleyiz. Herkes rızkını yiyecektir.